Merhaba arkadaşlar. Artık sonbahar geldi. Arılarla fazla ilgilenemiyoruz. Ben de farklı bir video çekeyim dedim. Size overlok makinesini tanıtacağım. Halk dilinde Şuruba olarak bilinen Siruba marka overlok tanıtacağım arkadaşlar. Yaklaş kameraman. Şimdi bu overlock'umuz dört iple çalışıyor. İki ipimiz bu alt çağnozu var arkadaşlar. Buradan geliyor. Buradan lüper dediğimiz, çağnoz dediğimiz bölüme. Bir tanesi de buradan geliyor buraya. İki tane de iğnemiz var. Toplamda dört iple çalışıyor. Plakamız bu, bu şekilde. Triko olduğu için on altı numara. E, model numarası yedi yüz kırk yedi F, F modelimiz. Şimdi overlock'un e, bir burada dişli ayarı var. Dişliyi kumaşın incelik ve kalınlık durumuna göre ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Bir de bu bölümden hız ayarı. Burada da yine dişliye göre değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. birden yediye kadar. <clears throat> Normalde biz beş numarada çalışıyoruz. Şimdi size bir deneme yapmak istiyorum. Evet. Burada düğmesi var. Açıyoruz. İki pedalı var arkadaşlar. Birisi bu kısmı kaldırıyor, işi altına veriyor. Birisi de çalıştırıyor. Evet, şu an kapşon hazırlığı yapıyoruz. Normalde kapşonlar kesiliyor. Biz kesilmeden daha pratik yöntemle bu şekilde ikiye katlayıp şuradan bir oval vererek kapşonumuzu hazırlıyoruz arkadaşlar. Şu bölüme gelirken de biraz daraltma yapıyoruz. Yakaya taktığımız bölüm. Evet, burada işaretimiz var. Oradan eşit tutup bu şekilde dikiyoruz arkadaşlar. Size bundan sonra farklı makinelerin tanıtımını da yapacağım arkadaşlar. Farklı videolarla karşınıza çıkmaya çalışıyorum. Bakalım kom- konseptimiz nasıl olacak?
Bu triko tekstil deniyor arkadaşlar. Burada halk diliyle kazak üretimi, triko yani üretimi yapıyoruz. Bu ham pamuktan oluşan bir ürün. Bunlar daha sonra boyahaneye gidip boyandıktan sonra son halini alıyor. Sonra sonraki dönemlerde römözleri tanıtacağım arkadaşlar size. Şu an sadece bir overlok tanıtmak için video çekiyorum. Bu şekilde çalışabiliyorsunuz arkadaşlar. Şuradan yağ bittiği zaman bakın açıyoruz. Makinenin çok önemlidir yağı. Buradan dolduruyoruz. Buradan kapatıyoruz. Şurada göstergesi var. Gel kameraman. Buradan görünüyor ne kadar yağ olup olmadığı. Şimdilik bu kadar yeterli diyorum zannedersem. Tamam, bugünlük yeter. Kısa kısa olsun. Fazla izleyicileri de sıkmaya gerek yok. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.